Yalnız bir Rumble geldi mi? Ha? Ama Süper Galaxy Rumble. Yayının kapısına çorap asınca bizim tryhardlığı anlayın. Geldi geldi. Bir geldi Rumble gelsin ya. Deli olan Rumble. Yalnız ben bu Rumble'yi Ignite oynarım, onu size söyleyeyim. Marin bak. Marin Rumble'ın babasıdır. Çünkü ana... <laughs> Yok şaka bir yana, hani Marin gibi Rumble oynayan bir adamı da kolay kolay görmezsiniz. Öyle girelim. Mis. Tamam. Dinder abi, Zafer kim? Abi. Abi Zafer kim? Abi.
<laughs> Harbi senin gibi kolları yapmış ya kanka.
<laughs> Aynen baksana. <laughs> Öyle duruyor.
120K win var, 100K lose var.
Eşit. Ben olsam Los basardım ama söyleyeyim.
Çaktırmadan ha infoyu veriyorsun.
İleyi mid yani.
Daha bitmedi.
İleyi mid %90 Los diyebiliriz yani. Biz bu adama yardım mı edeceğiz ya? İyi edelim ya. Edelim, ne yapalım. Zaten Prio'yu almam zor olur topta. O yüzden ediyorum. E ile başladım çünkü Q'lan hani ileriye doğru çıktığım zaman Q'un bittiği zaman Fiora üstüme atıp beni lane'den kovabilir. O yüzden ilk levelleri paslayacağız chat. O yüzden E'ye başladım. Buna dikkat etmeyi unutmayın Rumble oynarken. Şunu da şuradan bir çıkartayım. Ay, TP'm de yok. Bekleyeceğiz. Şöyle 5-6 level gibi falan daha şey olurum. Aa, adam Q'sunu kullandı. Böyle 5 level gibi falan daha böyle güçlü olurum ben muhtemelen. Böyle ince ince dövüyoruz. Hem böyle lane'i üstüme almam niye güzel oldu? Volibear'da top side'dan başladı ya chat. Adam bota inecek. Hani ben gank yiyebilirim. Şu an bir boktan oldu biraz. Evet, bu çok kötü oldu. Tamam, bu da güzel. Lane'den hafiften kovduk adamı. Birazcık şurayı tıraşlamam lazım. Adama deli taklidi yaptım flash atarak, gördünüz mü? Yanlışlıkla attım bu arada flash'ı. Ignite aldım ya, D'ye koyuyorum genelde Ignite'ı. Ignite'ı D'de zannettim. <laughs> Wave'i bir alıp tamam, base atalım. Motoru ısıtmamız lazım. Tamam, Ignite'ım da geliyor. Kayn bot side. Potum da yok ya, o sıkıntı ya. No cap AP. Onu da tuttursam efsane olur da. Şu büyük minyonu vermemeye çalışacağım. Kayn topa gelecek. Bakayım Volibear gelecek mi? Tamam, mid de Kayn. İnce ince pushluyorum. Burada poklama amaçlı attım. Ay kaç.
Hadi. Tamam oğlum, oğlum ne yapıyorsun ya? Küzü ya. Beni de öldürtecek. Ya ne why this tower geri zekalı. Salağa bak, şaşırmış ya. Aptal ayı ya. Al tam lavuk ya.
Aptal.
Neyse ki my bad dedi de adam sinirimi aldı diyelim. Oy babak. Onun benden çekeceği var ya Fiora. Şu an agresif oynayabiliriz. Çünkü Kayn'ı botta gördük. Bir tık daha agresifleşelim bakalım ne oluyor. Tam şöyle bir şu E'yi tuttursaydım var ya, lane bitmişti ya. Plate'imizi alalım. Kayn'ı gördüğüm için sürekli adama agresif oynuyorum. Şimdi şu E'leri güzel bir tutturursam bu adamın canını yakacağım burada. Ignite'ım da var. W'sunu kullanırsa
Nasıl vuruyor o kule orada?
ben olsam vurmaz misal. Kayn geldi, çıkıyorum. Kayn da feda. Şöyle bir risk alacağım.
Abi sen başka Fiora'ya mı E atıyorsun? <chuckles>
Kayn muhtemelen hala burada ya. Öldü. Adam Ignite'ıma W basmış oldu yanlışlıkla, gördün mü? Abartmayacağım burayı. Wave'i alıp çıkacağım direkt chat. Alıp çıkalım.
Yalnız fena harlıyorsun ha kaka.
Adamı nasıl böyle mangalda Fiora'nın kızartma şekli. O adam aynı ben ya.
Fiora Kayn'a sövüyor şu an. Kayn Fiora'ya sövüyor.
Kayn geldi ve de tapta zaman kaybetti ya, çıldırmıştır. Yalnız bizim jungle nasıl ezilmiş ya. Kakayla yapamadığımız mangalı Rumble'lı oyunda yapıyoruz. <laughs>
Ben ayarladım kaka mangal. Yapalım tamam bu hafta sonu.
Yok sağ ol. Yok sağ ol, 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 yok sağ ol.
Sizin balkonda mangal getireceğim.
Yok sağ ol, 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 yok sağ ol. Ben evde balkon mu var?
Ya oğlum boş yaptığımı anlamıyorsun değil mi zaten?
<laughs> Yok sağ ol, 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 yok sağ ol. <laughs> Ben artık Beykoz'a biri hani Beykoz dediği an bak dediği an direkt yok sağ ol, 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 yok sağ olun.
Yo Beykoz değil, sizin çatıda yaparız kaka.
Böyle bir şu ey bir al al. Ha, hadi oğlum ayı yap o şeyi. <laughs> Ya.
Sizin çatıda 35. katta yok mu kaka mangalı yakmamız?
Var mı?
Sonra seni evden kovarlar ama.
Beni buradan kovabilirler mi ya Fatih'im? Yok sağ ol, yok sağ ol, yok sağ ol. Yok. Aa, adam Hexdrinker almış. Bu çok iyi. Adam fightlarda çok useless olacak demek. Ama bana karşı güçlü. Evet, Kayn'ı overfed yaptılar.
Ben bu gece size geleceğim kaka. Sizde kalacağım. Sabah bir işim var, oradan oraya gideriz beraber.
Of of, adamlar cayır cayır yandı. Hadi lan, hadi lan mal volibear.
Çok kötüsün ya. Vallahi bırak oyunu kanks. Acil bırak oyunu. Bak çok acil. Acil bırak oyunu.
Kesemedi kaçıyor.
Pinglememek için zor tutuyor bak. Tık tık şöyle iki tane bırakalım adama. Hani adam hani mal olduğunu anlasın, anladın mı? Bak böyle tık tık iki tane hızlıyı bıraktığın an adamın o şey mal olduğunu hani anlasın hesabı. Direkt niye ulti atmadın onu yani ultiyi tutturamadı, hani damage'ını vermedi ultinin. Fena bir jungle diff var. Bu oyunda lose olur. Kassadin kastı sayılırım ben bunu. Illaoi mid useless, bot lane ezilmiş, Kayn overfed, FF.
Bu ayı bizden değil, lekeliyor bizi diyorlar. <laughs> Ben böyle ayıyı kabul etmiyorum.
Vallahi ben de böyle ayıyı kabul etmiyorum ya Fatih'im. Lay lay.
Ama seni ben konuşturdum. Beykoz dedim, senin aklın gitti, o yüzden öldüm.
Yoksal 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 yoksal.
Baksana Beykoz'u duydu.
Beykoz, ben artık anti Beykozcuyum.
Beykoz'u duyduğu an oyunla ilişiği kesiliyor. Kaka Beykoz'da bir yer açılmış.
Aha yanıyor yanıyor yanıyor. Bir tane bir tane lütfen. Tamam benden Nautilus malı. Oy.
Bir tane daha.
Garibi Final Fantasy vibes. Bir tane daha. Bir tane daha olmadı ama ya.
Öldün ya az önce.
Nerede? Aa. <laughs> Nasıl böyle adamı baitledim, o dodge'u gördün mü kakaz? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Sanki ezmiş gibi değil mi kaka? Jungle'ı almış.
Ha, sanki adam aha. Oy o da öldü. Ya niye alıyorsun oğlum kill'i mal lulu? Yalnız deli fedim ya. O a.
Kaka ben geleyim sen bana yap mangalı. Bu neymiş ya?
Bunda yapıyoruz ya biz de mangalı. Bunu keser miyim? Keserim ya.
Oy.
Profesyonel Rumble ya. Vallahi profesyonel Rumble da neydi ya bu?
İyi flash attın ha.
Şeyi alayım ya, hadi oğlum. Kayn Mine da var ya. Alalım yani. Yavrum bunu aldın. Biliyorum hayat harbiden boktan yani. Onun farkındayım. Hayatın boktan olduğunun ama. Şimdi ben de dönüp 20 yaşındaki bene bakınca ben de bazen öyle düşünüyordum. Ya diyordum Hani neye yaşıyoruz ki? Hani tamam para kazandık.
Ne olacak ki ha?
Hani parayı kazandık, ne olacak?
Sonu ne?
Para kazanmanın sonu yok. Hani sorguluyor yani niye yaşıyorum oluyordum, anladın mı? Bir amaç yok çünkü. Vallahi bak ben de öyle düşündüğüm zaman çok oluyordu. Çünkü bir amaç yok yani hayatta. Para kazanmanın, para biriktirmenin sonu yok. Ya da hadi şunu alayım demenin, hadi onu aldın. Onun da bir şeyi yok yani, sonu yok. Anladın mı?
Knight'lı Chitin Shell 9 setin var. Artı 10 Raptor'un var. PK kapalı gibi. Onun gibi mi, ağır boş mu oldu?
Anlamadım ne dediğini vallahi.
<laughs>
Ne dediğini o kadar boş attın ki. Anlamadım bile yani. Yani demek istediğim şu, harbiden
Full items'ın PK yok. Onu demek istedim kaka.
bir amaç yok yani. Hayatın ben de çok sorguluyordum. Yani en güzeli muhtemelen düşünmemek ya da ne bileyim geleceği insan düşünmeye başladığı zaman harbiden işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor yani. Lan düşünüyorsun, ulan ne yapacağım diyorsun, anladın mı? Kendimden örnek vereyim mesela, ben 20 yaşındayken e-sporcuydum, tamam mı? Ulan diyorum hadi tamam Uğur, şimdi e-sporcusun. Hadi 3-5 sene daha oynadın. Ne olacak? Neyin var ki? Ne bir okul var, ne bir meslek yapmayı biliyorsun. Hani ben de hep bu ikileme çok düşüyordum. Yani bir amaç bulman lazım baba kendine. Başka yani diyebilecek benim de bir şeyim yok. Çünkü ben bile bilmiyorum. Ben bile bazen bunalıyorum yani. Ondan dolayı pes etmeyeceksin yani. Yaşamaya devam edeceksin. Her şeye inat. Yaşayacaksın yani, anladın mı? Yani ben de keşke derdine derman olabilsem ama ben de bilmiyorum ki yani. Amaç bulup devam edeceksin yani. Başka türlü harbiden çok kötü yani. Derle bir tane kitapta şey derdi, geçen bir yerde görmüştüm. Amacı olmayan adam ölü bir adamdan bir adım daha geridedir. Hani o kafa, anladın mı? Bir şey bulup onun için yaşamaya devam edeceksin yani. Ne oldu, burayı kaybettik ağır. Baron mu verdik? Yani çabalayacaksın.
İllallah bot itiyor.
Bu yani bir şeylere bir emek vereceksin. Çalışacağım, bir şeyi göstereceğim hayata. Hayata bir şeyi vermeden bir şey alamıyorsun yani. Bir şeyi göstermen lazım. Durayım bir şey gelsin olmuyor yani hayatta. O yüzden hep bir şeylere çabalayacağım. Ben de bilmiyorum yani. Yok moruk, bizden olmaz. Düş peşindeysen düş peşine. Hoş geldin Gugum. Hani bize kimse yapamazsın diyordu.
Ne?
Yapamadık, anladın mı?
Yapamadık yani, ne olmuş?
No, yapamadık yani. Gugum bench'te 20 mi? Gugu iyi geliştirmişsin lan. Herkes doğru yolu herkes bilir ama yani önemli olan harbiden de onu uygulamak. Baboli.
Önemli olan kendi yolunu bulmak kaka. Boş ver doğruyu yanlışı.
Ya o da Fatih abinin de dediği mantıklı yani. Önemli olan kendi yolunda yürümek.
Yürüdüğün adamlara dikkat etmek. Boş bar 20 kilo zaten. Lan oğlum 20 dediği şeydir yani. 20-20 takıyorum hesabı. Gelelim ya, bu oyun kazanılmaz. Bir ping daha atayım. Yok boş bar. <laughs> Boş bar değildir. Yiyin. Oğlum İlo'yu vurdu da olmadı. FF ya bu oyun. I think FF it. Yine muhabbete düştük, oyunu kaybettik.
Müptezellere nasihat vereceğim diye oyunu sattı.
<laughs> Müptezellere nasihat verirken oyunu satmaca şekli. Müptezellerin daha şeyi var ya. Bir saate başlar müptezeller gelmeyi. Müptezel yiğit, müptezel bilmem ne. Birazdan başlarlar chatte doluşmaya. Asadin 15. Ya abi 50 ile mid oynuyorsun, konuşma ya. Vallahi bak. Bot lane inti koymuş zaten. Vayne oynamak istemiyor. Bir tane de şunu atayım. Çingene Ümit'in selamını getirdim. Harbi mi lan Okan?
<laughs> Biri daha çıktı ha kanka.
Yo yo, Ümit'i tanıyorum ben ya. Tanıyorum oğlum Ümit'i. Ondan dedim. Cezada ha.
Elbet bir gün ha o zaman kanka.
Yani adam yani reddediyor oynamayı ki yapacak bir şey yok ya. Adam reddediyor oyun oynamayı. Böyle GGVP'mizi koyalım o zaman. Selamünaleyküm babacım. İyi geceler, hayırlı geceler Deniz'im, teşekkür ederim. Aha Ilo'ya bak lan.
Madem böyle vuruyordun oynuyordun 2 saattir neredesin ha? Sen ikiniz bir oynasanız onunla.
Ya Vayne satıyor ya zaten. Vayne satıyor kaka Vayne. Adam oynamıyor oyunu. Gidip site'da ölüyor.
İkiniz bir girseniz var ya beşine ikiniz kesersiniz ha bence onunla.
Keserdik. Artık zor. Bir de Kayn, Fat Kayn'a çıldırıyorum ya. Köpek gibi giyin. <laughs> Abi köpek gibi giyinmişsin. Atın oğlum ana. Uy, onu fena yaktım ha.
Şapkan mı aldın kaka?
Yiyecek mik.
Bak şimdi de neydi o? Ayalo neydi? İlayo yok.
Ayalollah yok kaka. Ayolla git.
Ha şimdi
Kazanılabilir dedi oyun. İyi yine kes ya abi. Kassadin late game. Kayn öküz gibi fed. Fiora. Adam mav aldı, Fiora kazanıyor yani. Ben ne diyeyim? Ben mav alsam Fiora'ya ben direkt fight'ta koşarken ha, mav çalışmadan karşıdaki benim böyle pıçı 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 diye koyar geberir gideriz.
Mav çalışmaz bile değil mi kaka?
Kelim JG geçsene ya. Top lane sarmıyor. Beni de jungle sarmıyor ya. Top lane'i ben çok seviyorum valla. Top lane böyle bir de en fazla teknik gerektiren rol.
Bizim inimiz.
Aynen, bir de inimiz. Hani top lane'de karşındaki adam bir tane pot alsa bile avantaj falan oluyor, anladın mı? Daha böyle sarıyor ya. Yayıncı olarak da top lane daha iyi, ne bileyim. Mesela AD carry oynasan ulan chat'i okurken yandan uçan Kayn geliyor böyle yere W koyuyor dönüyor ki ulan. Geberiyor, ne olduğunu fark etmiyor, anladın mı? Top'ta yine güzel yani. Lane diğer lane'lere göre az champ var. Ya çok var da ben geri kafalı olduğum için hep eski şampiyonları oynuyorum.
Şimdi anladın mı beni niye Lissandra almayayım dediğimi?
Lissandra.
<laughs>
Loz. Lissandra.
Loz.
Loz doğruydu ama herhalde. Loz.
Lissandra.
Lissandra.
Yok Lizard.
<laughs>
Lizard kertenkele miydi?
Lizandra yok mu ya kaka? Lazandra. Lazanya.
Lazanya.
<laughs> Lizandra var mı ya kaka bugün bir?
Kaka dudaklarım şekerden şişiyor.
İnceden. Aha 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 of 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 Kenan'ım.
Adamlar cızbız oldu.
Fiora lane çekti 31'ini ya. Yapabilir miyiz? Bak işte burası lose'u aldığımız yer. Lan bitti oyun ya Fiora.
Aha TP geldi. TP geldi.
Yapacak bir şey yok, bitirelim bunu. Vayne belki tutar ya. Helal. Ulan şunun açık Nexus'tan oyun kazanmadık mı? Yoksa Delusional'lığa mı yatıyoruz? Bu an yalnız var ya, fena damage atarım ha. Kassadin'de Kayn duvardan geçe geçe gelip oyunu bitirecek. Birisi bana gelsin ya. Zor baba, adamlar duvardan geçiyor. İki tane char var, ikisinin hepsi duvardan geçiyor. Kassadin'i gördük. Tamam, Kayn'ı gördük.
İki tuğla daha ör kaka.
Yiyip miyip çıksa da. Hadi lan. Burada işte oyunu kazanıp kaybettiğimizin belli olduğu yerdeyiz. Fight yapalım ya. Oy ne vuruyor ya Ezreal. Adamın crown'unu bir alsak da.
Flash'im olsa efsane olur ya. Burada fight yapmamız lazım ya. Ya yapalım fight'ı yoksa yenileceğiz yani. İmanoh hay.
Bekle sen kaka, o İlayo'yu bekle. O yapsın fight'ı başta. Sen de güzel yaktığın an, güzel bir yakarsan alırsınız rahat.
Volibear da güzel başlatır. Herifler baron yapıyor baba. Ve koştuğu... Oy ne damage attım ha. Salak Vayne'e bak, tipin özürlüsü ya. Oha. GG.
O bilirsen.
Ya bari niye umut verdiler ya? Bizimkiler niye ümit verdi ya? Ha 10 dakikadır niye yeslemiyor?
Bilmiyoruz he.
Madem gideceksin. Ya şimdi aynen bak. Gene dönüp dolaşıp Fatih abi aynı yere denk geliyoruz. Fark ettin mi?
Bu Fiora ben olsa.
Ha aynen bak. Yine döndük dolaştık aynı yere geldik.
<laughs>
Şimdi o Fiora ben olsaydım ben bu maçı kazanacak mıydım chat? Sakiniz ama hiç sıkıntı yok ya. Oy, direkt oyun bulması ne peki? Bir akşam mı oynasam ya size?
Hangi akşam?
Bu akşam. Bu akşam ölürüm.
Saldırırım. Beni kim tutamaz sen bile tutamaz.
Beni kimse tutamaz. Bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden.
Sen.
Gözlerin bile tutamaz. Bu akşam oyna.